Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Başkanımız ve Şanlıurfa Belediyesi'nin mikrokredi projesine katkıda bulunarak bir 500 bin lira destekte bulundular. Bu destekten dolayı başta başkanımız, başkan yardımcılarımız ve meclis üyelerine değerlendirdik. Şimdi biz bu Haziran ayında da kredi vereceğiz. Ve böylece 200 oluyor. Şimdi mikrokredi ailesinde başka
Bir şekilde özetledi. Amacımız gerçekten özellikle kadınların çok başarılı olduğuna geldiğim günden beri inandığım için özellikle kadınların iş dünyasında söz sahibi olabilmeleri için mikrokredi olayına başladık. 2005 yılından beri, 7 yıldan beri devam ediyoruz ve inşallah işte bugün sayımız 1100 olacak. Hedefimiz 1500'dür. Daha önümüzde yıllar var. İnşallah onları da değerlendireceğiz. Sizin çok başarılı, çok çalışkan olduğunuza ben yürekten inanıyorum ve şahit oluyorum. Sizleri yürekten kutluyorum. Sadece efendim krediyi verip işte bizim işimiz bitti değil. Özellikle bu bağlamda çalışan arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Çünkü onlar sizinle ilgileniyorlar, çocuklarınızla, sizlerle, başka yerlere geziler düzenliyorlar. Onlara ne kadar teşekkür etsem azdır. Yani bizim için çok önemlisiniz. Urfa'yı seviyoruz. Urfa'yı seven insan mutlaka yaşlısıyla, çocuğuyla, genciyle, kadınıyla herkesi kucaklamak zorunda. Yani bir bakıma amacımız da bu. Bir de yani sizler annesiniz. Yani ben eğer burada varsam evvelallah önce Allah'ın sayesinde sonra annemin sayesinde, babamın sayesinde varım. Onun için çok kutsal insanlarsınız. Siz bu 1 milyar lirayla 10 milyar yaptığınızı ve çok kişilere de iş verdiğinizi ben çok iyi biliyorum. Onun için sizlere ne yapsak azdır. Ve çok önemli bir tespit. Hakikaten her dönem artık en başarılı 3 arkadaşımıza, mutlaka bizim hediyelerimiz olacak. Bunu siz hak ediyorsunuz. Ve siz artık o hediyeleri almayan, birinci, ikinci, üçüncü olmayan arkadaşlar düşünsün. Ya biz niye olamadık? Acaba ikinci dönem nasıl olabiliriz? Hedefinizi mutlaka koymanız lazım. Yani daha fazla biz para nasıl kazanabiliriz? Daha iyi erkeklere nasıl örnek olabiliriz? Mutlaka ve mutlaka bu konuda en iyi şekilde davranacağınıza ben şahsen yürekten inanıyorum. Daha az parayla çok büyük paralar kazanmanızı ben hakikaten Allah'tan dua ediyorum. Siz bunların en iyisine layıksınız. İnşallah bu birlikteliğimiz devam edecek. Sadece kredi verip ya işimiz bitti değil. Çünkü bazı şehirlerde görüyoruz gerçekten böyle yapıyorlar. Ama siz Urfa Belediyesi'nin bir ailesisiniz arkadaşlar. Onun için Her türlü problemimizde yanınızda olacağız. Çok değerli çalışma arkadaşlarım var. 6 tane kızımız. Hakkı Bey 6 değil mi? 4. 4'e inmiş o zaman. 4 tane kızımız var. Onlarla, Hakkı Bey'le, yani derneğimizle, başkanımızla, sağ olsun başkanımız, çok değerli üye arkadaşlarımız her zaman yanımızdalar. Bizi boş bırakmıyorlar. Hakkı Bey yine bahsetti. 500 milyar lira çok değerli. Meclisimizdeki arkadaşlarımızın hep ortak verdiği, sadece Fakı Baba'nın veya Fakı Baba'daki arkadaşlarla değil, bütün mecliste olan partili arkadaşlarımızın kararıyla almış olan ortak bir karardır. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, bak alkışı hak ediyorlar. Alkıştan korkmayın ya. Alkışlamaktan korkmayın arkadaşlar. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Ne kadar yapsak azdır. Sizler hak ediyorsunuz. Hepinize saygılar sunuyorum. Emeği geçen herkese ama herkese yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım.
Kadar kalırsınız. Vazgeçmeyin asla. Başkanımız size yardımcı oluyor. Biz de onlara yardımcı olacağız.
Olarak hakikaten çok mutlu ediyor. Onlara inanıyorum, güveniyorum. İşlerinden çok önemli iş kadınları çıkacak. Birincilikleri alacaklar, ikincilikleri alacaklar. İnşallah inanıyorum ki bu arkadaşlarımız sadece bu bölgeye değil, Türkiye'ye örnek insanlardır. Onlarla gurur duyuyorum, onları alkışlıyorum.